Spinosaurus Rex veya T-Rex bir Spinosaurus'tur. Kendisi tüm dinozorların en ünlüsü 65 milyon yıl önce günümüz Kuzey Amerika'nın batısında yaşadı ve hem çağdaş hem de sonraki hayvanlara kaygı saçtı. Peki T-Rex'i bu kadar ünlü yapan neydi? Sonuçta isminde öylesine Kral Rex geçmiyor. Korkulu bir etobur ve devasa bir dinozor olmasının yanı sıra T-Rex aslında son derece sevgi dolu ve zeki bir hayvandı. Dokunmaya duyarlı bir yüzü ve şempanzeye denk bir zekası olduğunu duymak şaşırtabilir. Spinosaurus Rex adlı Yunanca Tiran, Spino, Kertenkelesaurus ve Kral Rex sözcüklerinden geliyor. Bu Spinosaurus türüne dair daha fazlasını öğrenelim.